Sevgili izleyiciler, üniversite adaylarını bilgilendirmek amacıyla hazırladığımız Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Adiyaman Üniversitesi Kahta Meslek Yüksekokulu. Konuğumuz da Kahta Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Mehmet İnan hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam Kahta Meslek Yüksekokulu'nun bilgilerini izleyicilerimize aktarmadan önce programa başlarken sizi tanıyalım, ondan sonra Kahta Meslek Yüksekokulu'nu tanıyalım.
Evet, öncelikle bütün öğrencilerimize iyi bir tercih dönemi diliyorum.
Hı hı.
Kahta Meslek Yüksekokulu'nun Adiyaman Üniversitesi'nin kuruluşundan beri burada görev yapmaktayım. Ziraatçı olduğum için Ziraat Fakültesi'nde kadrom.
Hı hı.
İdari görev olarak da Kahta Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'nü idareten yürütüyoruz şu anda.
2006 yılından beri burada mısınız hocam?
2006'da, 2007'de resmi olarak başladım.
Evet.
2007'den beri.
Üniversitemizin en eski akademisyenlerinden, personellerinden birisiniz.
Evet. Evet, evet doğrudur.
Peki, hoş geldiniz tekrar programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Peki hocam, Kahta Meslek Yüksekokulu'nun bu tanımaya programları ve bölümlerinden başlarsak bize neler söylersiniz?
Kahta Meslek Yüksekokulu'nda programlar tek tek sayacak olursak sayısal, sözel, eşit ağırlığa dayalı birçok programımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan öğrenci kabulü yapabiliyoruz. İşte bunların içerisinde bilgisayar programcılığı, harita, kadastro, bankacılık, sigortacılık, muhasebe, tarla bitkileri, bahçe tarımı, turizm, otelcilik gibi, turizm seyahat, bir de laborant veterinerlik olmak üzere 8 tane programımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hem sayısal hem sözel hem eşit ağırlıkla alan programlar.
8 programımız mı var şu an?
Buradaki 8 programımız var.
Öğrenci alımı yapacak 8 programımız var.
8 programımız var. Aşağı yukarı işte genelde 30 öğrenci alıyoruz her programa.
Hı hı.
Taleplerimiz var. İşte bu sayının 40'a çıkarılmasıyla ilgili.
Hı hı.
Onların sonucunu bekliyoruz şu anda.
Hı hı. Ama şu an o görünen en az 240 öğrenci alacağız gibi yeni sezonda.
200, evet 240, işte 250'yi de bulabilir bu bölüm birincilikleri, 35 yaş üstü falan gibi şeylerden 250 kişiyi alabileceğiz.
Evet. Birinciliği kontenjanlar oluyor. Evet. Peki hocam akademik kadro durumumuz nedir?
Bizim akademik kadromuz gayet iyi. Bütün programlarda kendi konusunda uzman hocalarımız yer almakta.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi profesör, 9'u doçent olmak üzere toplamda 29 öğretim elemanımız var diyelim.
Hı hı.
Bunlardan sadece 9 tanesi öğretim görevlisi. Diğer 20 arkadaş da öğretim elemanı statüsünde çalışan hocalarımız.
Kadromuz bayağı güçlüymüş hocam.
Çok güçlü bir kadroya sahibiz.
Hı hı.
Evet.
Hem nitelik hem nicelik olarak yeterli sayıda kadro.
Yani meslek yüksekokullarında öğretim üyesi çok alışılagelmiş bir şey değil.
Doğrudur.
Hani beni kimse yanlış anlamasın, en fazla doktor öğretim üyesi.
Evet. Var. Evet.
Doktor şeyinde seviyesinde vardı.
Öğretim görevlisi doktor seviyesinde genelde olur.
Evet. Evet.
Bizdeki şu anda hali hazırda da 4 tane doktorayı tamamlamış doktor öğretim üyesi adayımız da var.
Evet.
Çok iyi bir kadroya sahibiz yani bu açıdan.
Evet. Yani bir profesörün olması bile çok iyi.
Yeri gelmişken söyleyeyim, bu son ilanlarda da bir öğretim görevlimiz daha gelecek bilgisayara.
Hı hı.
Bilgisayarda giden arkadaşlar olduğu için onu tamamlamak için Sayın Rektörümüz bize bir öğretim görevlisi ilanı çıktılar.
Tahsisinde bulundular. Peki.
Tahsisinde bulundular. Yakında inşallah o da olacak.
Kadromuz güçleniyor.
Daha da güçlenecek.
Evet. Peki hocam, Kahta Meslek Yüksekokulu'nun eğitim anlayışına değinecek olursak neler söyleyebiliriz?
İşte az önce bahsettiğimiz gibi kadro iyi olunca öğrencilerimizi de iyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Biz biliyorsunuz meslek yüksekokulları ara eleman ihtiyacını karşılayan birimler.
Hı hı.
Bu nedenle de ağırlıklı olarak biz uygulamalı dersleri tercih ediyoruz. Uygulamalı ders yapmaya çalışıyoruz. Bütün hocalarımız bu şekilde derslerini işliyor. Zaten bina olarak, yapı olarak da bizim okulun yapısı olarak da buna müsait bir yerdeyiz.
Hı hı.
400-450 dekara yakın bir uygulama alanımız var. Burada hem hayvancılık hem tarım programlarında öğrencilerimiz uygulama yapma olanağı buluyor.
Hı hı.
Diğer branşlardaki öğrencilerimiz de aynı şekilde işte bankacılık, muhasebe, bunları doğru yönlendirerek uygulamaya yönelik bir eğitim yapmaya çalışıyoruz.
Teorik eğitimin yanı sıra pratik eğitime de önem veren bir yüksek okuluz diyebiliriz.
Tabii ki. Yani bizim hem laboratuvarlarımız buna müsait.
Onlardan da bahsedebilir miyiz hocam?
Bilgisayar.
Hani fiziki altyapımız, sunduğumuz eğitim imkanları, sosyal imkanlar nelerdir öğrencilerimize?
Tabii. Evet. Şimdi bizim Kahta Meslek Yüksekokulu'nda yaklaşık 400 öğrencinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir alan mevcut. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Yurdumuz var mesela 450-500 kişilik kız erkek öğrenci yurdumuz var.
Hı hı.
Öğrencilerin rahatlıkla kampüse erişimini sağlayacak. Kampüsün içinde yok, kesinlikle yok.
Barınma sorunumuz da yok. Çok güzel.
Uygulama laboratuvarlarımız var. Zirai hem toprak hem bitki analizlerinin yapıldığı, su ürünlerinin analizlerinin yapıldığı, veterinerliğin analiz yapabildiği laboratuvarlarımız var. 3 tane.
Hı hı.
Bunun yanında bilgisayar programcılığı öğrencileri için tam donanımlı bilgisayar laboratuvarlarımız var. 3 tane öğrencilerin rahatlıkla girip çıkış derslerini orada işleyebildikleri alanlar.
Hı hı.
Yani her program için hazırladığımız altyapı, uygulama alanlarımız mevcut ve bu şekilde çocuklarımız rahat bir şekilde eğitim alıyor.
Mevcut. Evet.
Kampüs olarak da hani bir çok bütün ihtiyaçlara cevap verebilecek sosyal donatımız olmadığı görülebilir ama bir basketbol, bir voleybol, bir handbol sahamız var ve bunlar öğrencilerin kullanımına açık, ücretsiz olarak öğrenciler gidip görevli arkadaştan istedikleri malzemeleri alıp ücretsiz bir şekilde bu sosyal imkanlardan faydalanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. İmkanlardan faydalanabiliyorlar.
Evet.
Peki hocam, Ziraat Fakültesi'nin Kahta'da olmasının size bir artısı oluyor mu? Bir eğitim sinerjisi yaşanıyor mu orada destek olarak?
Tabii ki şimdi özellikle ziraat programlarımız bundan çok olumlu etkileniyorlar. Çünkü Ziraat Fakültesi'nde biliyorsunuz 4 yıllık bir yer ve oraya gelen öğrenciler biraz daha iyi şekilde yüksek puan almış gelmiş öğrenciler.
Hı hı. Evet. Yüksek puan almış diyelim. Evet, evet.
Tabii ki bu da diğer öğrencilerimiz, yani bizim Kahta MEO öğrencilerini de olumlu etkiliyor.
Hı hı.
Öğrenciler hemen bir DGS'ye girip 4 yıllığa tamamlayalım. Biz işte 2 yıllık öğrencileriz.
Hı hı. Hı hı.
İş imkanı açısından teşvik edici oluyor.
Teşvik edici oluyor. Hı hı.
Öğrenciler de çok iyi kaynaşmış durumdalar. Bizim ilk çekingemiz acaba birileri işte lisans, ön lisans çatışmasını yaşar mıyız diye.
Hı hı.
Öyle bir durum olmadı. Tam tersine 2 yıllık öğrenciler için daha iyi oldu.
Aksine daha iyi olmuş. Hı. Hocam peki Kahta Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olacak öğrencileri nasıl bir istihdam alanı bekliyor?
Öyle bir sinerji de var.
İş bulma olanakları nelerdir?
Şimdi bizim 2 yıllıklardan mezun ara eleman diyoruz ama kamu kurumlarında iş bulunabilecek bazı programlarımız var. Yani daha çok işte yönetimin almış olduğu kararlar gibi bazı programlardan daha fazla kamu kurumlarına öğrenci gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte tarla bitkileri, bahçe bitkileri gibi alanlardan kamu kurumuna daha çok öğrenci gidiyor. Diğer programlarımız daha çok özel sektör ya da özel sektör ara eleman ihtiyacını karşılamaya yönelik.
Hı hı.
Orada da kamu kurumlarına giriş var ama istediğimiz düzeyde değil. Özellikle özel sektörde çok rahat iş bulma imkanını bulabiliyorlar.
Burada özel sektörle ilgili ayrı bir şey söylemek gerekirse özel sektörün iş gücünde en çok arayışta bulunduğu yer ara eleman kısmı.
Ara eleman, aynen öyle.
Yönetici sorunu yok ama ara eleman sıkıntısı çok büyük.
Yok, ara eleman sonusu.
Bunu da ayrıca belirtmek gerekiyor galiba.
Aynen öyle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela bizden 2 yıllıklardan mezun olan öğrenciler az önce bahsettiğim gibi işte kamu kurumlarında iş bulamıyor değil. Kendi branşlarında atama yapılmadığı için sıkıntı yaşıyorlar. Ama diğer işte güvenlik elemanı olarak, işte uzman olarak, ne bileyim infaz koruma memuru olarak çok atanan öğrencimiz var. Ya da işte adliyelerde katip olarak çalışan birçok elemanımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada benim bahsetmeye çalıştığım kendi branşıyla ilgili kamu kurumlarında atan, işte bir tarlacı mezun oldu, teknisyen olarak atanması gibi ondan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani haritacıların atanması biraz daha seyrek oluyor.
Hı hı.
Laborant veterinerlik keza aynı şekilde. Ama bu bahsettiğimiz programlar zaten özel sektör tarafından tercih edilen ve sıklıkla istenen elemanlar.
İstenen. Hı hı.
Harita olsun, laborant veterinerlik olsun ya da buna benzer.
Hı hı.
Dediğim gibi DGS ile öğrencilerimiz 4 yıllıklara, işte laborant veterinerlikte okuyan veterinerliğe, işte haritadan harita mühendisliğine, muhasebeden 4 yıllık muhasebeciliğe falan.
Hı hı.
Yani bizim öğrencilerimizde şu anda müşavirlik yapan da var, ilçe tarım müdürlüğü yapan da var, müdür yardımcılığı yapan da var.
Hı hı.
Bu öğrencilerimiz kendini geliştirerek çok daha iyi yerlere gelebiliyorlar.
Evet, özellikle dikey geçiş konusunda da tavsiyede de bulunuyoruz öğrencilerimize.
Evet.
Sosyal bilimler alanındaki öğrenciler direkt bazı teknik bölümlerde olmuyor ama sosyal bilimlerde bazı bölümlerde, çoğu bölümde daha doğrusu Anadolu Üniversitesi'nden direkt geçiş var. Ama teknik öğrencilerin biraz başarı gösterip örgün eğitime geçiş yapmaları lazım.
Evet. İşte az önce de bahsettik, bizim bankacılıktan, muhasebeden de böyle geçişler, turizmden böyle geçişlerimiz de var. Bizde de yani bizim kendi birimizde, Kahta MEO'da da bunlarla ilgili şey yapan öğrencilerimiz var.
Evet. Evet. Evet.
Geçiş yapan öğrencilerimiz var.
Bu zaten meslek yüksekokulu okuyan öğrencilerin hep gündemindedir zaten. Dikey geçiş sınavında neyi düşünürüz, neyi yaparız diye.
Evet.
Bu yüksekokulumuzu tercih eden öğrenciler bunu mutlaka göz önünde bulunduracaktır diyoruz. Hocam peki son olarak tercih yapacak öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Tercih yapacak öğrenciler aslında kendilerini bizden daha iyi biliyorlar. Bizim onlara şu yönlendirme gibi bir şeyimiz olmaz. Ama dikkat etmeleri gereken bazı konuları hatırlatmakta yarar görüyorum.
Hı hı.
Örneğin o bölümü seçtikten sonra ya da programı seçtikten sonra burayı doğru dürüst okuyup gerçekten kendi istediği bölüm mü değil mi ona karar vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şunu görüyoruz. Az önce mesela bahsetmeyi unuttum ben. Bizim 880 tane öğrencimiz var. 890 öğrencimiz var. 240-250 öğrenci civarında alıyoruz.
Hı hı.
İşte 50-70-80 arasında mezun veriyoruz her yıl. Bu aradaki öğrenciler neredeler? Bu öğrenciler ya okul uzatıyor, okula gelemiyor, bırakmaya çalışıyor.
Evet.
Bunun gibi nedenlerle okuya askıya alabiliyorlar. Bunun en büyük nedeni de istedikleri bölümü okuyamamaları.
Hı.
Hasbelkader tercih etmiş, o şekilde geliyor. Halbuki gerçekten isteyen öğrenciler, az önce de örneğini verdim. Müdürlük yapan var, müdür yardımcılığı yapan, mühendisliği tamamlayıp mühendis olanlar var.
Bunların hepsi istemeyle oluyor. İlk dikkat etmeleri gereken bence istedikleri bölümü okumaları.
Hı hı.
Tabii bunun diğer şeyler de faktörleri, barınma sorunu var. Ailenin gelir durumu var. İşte ben Ankara'da okumak istiyorum ama Ankara'ya gittiğimde aile buna destek çıkabilecek mi gibi.
Evet. Evet.
Bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Sadece istihdam değil, aynı zamanda okulu okuyacakları dönemdeki sosyal yaşantılarını etkileyebilecek durumları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor.
Hocam bizim zamanımıza göre şu an farklı olan şey şu, her ilde artık bir üniversite var. Üniversite okumanın artık gurbet olmaktan biraz daha sıyrıldığı bir dönemdeyiz biz.
Evet.
Herkes ya kendi şehrinde ya da ona çok yakın bir yerde okumaya başladı. Muhtemelen bunların arasında da tabii ekonomik parametreler de vardır bu tercih sebebinin içerisinde.
Mutlaka. Tabii ki. Tabii ki vardır.
Bir de kendi yöresinde okumanın avantajları da var. Tabii öğrenciler bunu da göz önünde bulunduracaklardır.
Tabii ki.
Siz istedikleri, severek okuyacakları bölümleri tercih etmelerini tavsiye ediyorsunuz.
Tabii. Evet, hem istihdam edilebilecekleri sadece kamu sektörü değil, aynı zamanda özel sektörde de onu da göz atmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve zaten okula başladıktan sonra istedikleri bölüm olduğu için çok iyi başarı kendiliğinden geliyor.
Hı hı.
4 yıllığı tamamlıyorlar. Şunu da söylemeden geçmeyelim. 4 yıllık bölüme direkt gitmektense 2 yıllıktan DGS ile 4 yıllığa geçmek aslında daha kolay.
Evet.
Öğrencileri bunun da göz önünde bulundurmaları gerekiyor.
Evet. Bunu da tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz tabii ki.
Sayın Hocam çok teşekkür ederiz programımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum size ve ekibinize. Böyle bir olanak sundunuz bize. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bu bölümünde Kahta Meslek Yüksekokulu'nu tanımaya çalıştık. Konuğumuz Müdür Profesör Doktor Sayın Mehmet İnan hocamızdı. Başka bir bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.